Sihirli bir değneğiniz olsa hayatınızda neyi değiştirmek isterdiniz?
Fenerbahçe'nin şampiyon olmasını isterdim.
25 dakika önce mi?
Hadi açıkla.
Öyle. Öyle.
Bana hayatının yanlışını yaptı. Burada itiraf edersen seni affedeceğim.
O zaman senin itiraf etmen gereken şeyler olur.
Hadi söyle Ayşenur, kısa keselim.
Görüşmemem biriyle görüştüm. Bu kadar.
Sihirli bir değneğiniz olsa hayatınızda neyi değiştirmek isterdiniz?
Ben söyleyeyim.
Doğduğum yeri değişmek isterdim ben. Türkiye'de doğmak istemiyorum.
Nerede doğdun?
Valla Avrupa ülkesi olur ama Türkiye olmaz.
Nerede doğmak isterdiniz diye sorayım o zaman.
Nerede olurdum? Hollanda olabilirdi. Hollanda güzel yer. Hollanda'ya gittim mi? Güzel. Güzel yer. Yaşanır.
Yaşadığım ülkeyi genel yani daha iyi, daha mutlu bir ülkede yaşamak isterdim. İsviçre olur, Norveç olur.
Tayyip Erdoğan'ın olmadığı bir ülke.
Aa, çok mantıklı.
Kesinlikle. O zaman var ya İsviçre'ye çevirirdik değil mi burayı?
Çok yaşardım.
İsviçre'ye çevirirdik burayı.
Zaten İsviçre'den daha çok üstün bir yer.
Aynen öyle.
Ama Tayyip Erdoğan olmasa.
Kesinlikle öyle.
Benim neyim olsa değiştirmek?
Sihirli bir değneğin olsa hayatında neyi değiştirmek isterdin?
Sikimi büyütmek isterdim.
Bereket getiriyormuş.
Çok incesin Logar.
Yetmiyor mu?
Yetmiyor. Böyle bir şey olsa amına koyayım ne güzel olur da açıp gezerdim amına.
Yalnız bunu al. Bende doğuştan 3 tane var.
Küçük geliyor amına koyayım, yetmiyor ki yani genel olarak.
Yetiştiremiyor musunuz yoksa yetmiyor mu?
Yetiştiremiyoruz. Yetiştiremiyoruz.
Ülkücü sayısını arttırırdım. Çok fazla Suriyeli var. Bir de şu an şeyden girsek güzel olmaz mıydı? Böyle Altaylardan Tuna'ya kadar böyle alsak, keyif etsek mis olurdu ya.
Hiçbir şey değiştirmezdim abi. Ha, hayatım çünkü çok güzel.
Sihirli bir değneğin olsa hayatında neyi değiştirirdin?
I would spend my time, more quality time. So while I'm looking back, I wouldn't be regretting the life.
Güzel bir soru. Bir Gaziantep Futbol Kulübü'nü Şampiyonlar Ligi'ne götürmek isterdim.
Fenerbahçe Galatasaray'ın şikeli şampiyonluğunu değiştirmek isterdim.
Sor bana.
Sihirli bir değneğiniz olsa hayatınızda neyi değiştirmek isterdin?
Geçmişimi tabii ki.
Neden?
Yaralı çünkü. Eğitim seviyemi değiştirmek isterdim mesela. Hayatıma giren insanlarla ilgili seçme şansım olsun isterdim.
Neyi değiştirdi? Fenerbahçe'nin şampiyon olması. <laughs> Ben Beşiktaşlıyım bu arada ama kız arkadaşım.
İki oldu bu arada.
Aynen.
Evet, cevap ver. Sihirli bir değneğin olsa hayatında neyi değiştirirdin?
Ben Selda'yla ilişkimi değiştirdim kanka. Başka bir şey değil.
Ne?
Selda'yla ilişkimi değiştirdim ben bunu.
Selda ile ilişkini mi değiştirdin kanka?
Siz neyi değiştirdiniz?
Kanka ben neyi değiştirdim? Ailemi değiştirdim kanka. Farklı bir ailede dünyaya gelmek isterdim kanka. Bu üzerime yüklenen sorumluluklardan arınmak isterdim. Yani erkek olarak dünyaya gelmek bu ülkede çok zor gerçekten. O yüzden erkekler anlaşılmıyor abi. Bu ülkede kimse erkekleri anlamıyor. Kimse bizim verdiğimiz savaşı vermiyor. Ama en çok da yargılanan erkekler maalesef. Ve bunun daha çok dillenmesini istiyorum. Herkes bunu duysun lütfen. Bunun önüne nasıl geçebiliriz? Erkekleri anlayın abi, dinleyin, onlarla sohbet edin. Anladın mı? Bak bu arkadaşları hayatlarında bunları anlayan kimse yok biliyorum. Benim de yok. Tamamıyla bunları anlayabilen hiç kimse olmadığından eminim hayatlarında.
Teşekkürler arkadaşlar.
Ben şimdi düşündüm de onu bir daha tanımamayı isterdim ya. Onunla bir daha tanışmamayı isterdim.
Neden?
Keşke işte ya, çok kötü oldu bence ya. Keşke tanımasaydım. Daha düzelemedim o yüzden.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.